İstanbul Emniyeti'nin yaptığı şafak operasyonunda gözaltına alınan bir
Mı geliyor? Hadi ıssız adam geliyor.
İstanbul Emniyeti'nin yaptığı şafak operasyonunda bir ıssız gözaltına alınmıştı.
Girme girme.
Sorguları tamamlandı ve şu anda kan örneğini alınmak üzere Adli Tıp Kurumu'na götürülüyor. Efendim bir şey söyleyecek misiniz?
Aa, bir soruşturma varmış narkotikle ilgili. Sabah arkadaşlar geldiler aldılar ama bir bilgilendirme yapılmadı bana.
Geri çekin, geri geri ya.
Henüz bekliyorum. Bir prosedür varmış. Bakalım.
Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Ya bilemiyorum arkadaşlar nereye götürdü.
Tamam. Tamam beyler, tamam.
Cenk Bey neler söyleyeceksiniz? Cenk Bey. Cenk Bey için gözaltına alındınız. Bir açıklama yapmak ister misiniz? Cenk Bey. Cenk Bey neden gözaltına alındınız?
Kaldırıma dikkat edin.
Bir dakika.